Mahidevran?
Hürrem, beni tebrik etmeye mi geliyorsun yoksa? Hünkârımızın kararından haberin vardır herhalde.
Evet, duydum. Kötü haber tez yayılır.
Ne?
Bu ne güzellik böyle. Kıyafetin çok hoş. Mücevherlerin, saçların. Fakat merak ediyorum, kimin için süsleniyorsun böyle? Bu debdebe kimin için? Her gece yalnız uyuyan bir kadın için biraz fazla değil mi?
Sultanım, ben de yanınıza geliyordum.
Sümbül, neler oluyor burada?
Vallahi bir malumatım yok. Hemen öğrenirim.
Gel benimle.
Dikkatli olun. Sakın diyeyim kırıp dökmeyin. Sultanım.
Vaziyet nedir Fidan Kalfa?
Arzu ettiğiniz gibi hazırlayacağım daireyi sultanım. Fakat biraz vakit alır.
Elinizi çabuk tutun. Bir an evvel geçmek istiyorum. Fatma nerede? Kayboldu yine.
Şehzademiz çağırmış galiba, yanlarına gitti.
Söyle ona, aklını başına alsın. Böyle devam ederse koyarım kapının önüne. Ben daireme geçiyorum. Fatma dönünce yanıma gelsin.
Emredersiniz sultanım.
Mahidevran, neler oluyor burada?
Ne oluyorsa oluyor. Sana mı hesap vereceğim bir de?
Anlaşılan validemizin dairesine yerleşiyorsun.
Bir sakıncası mı var?
Hiç vakit kaybetme. Daha ne kadar oldu validemiz vefat edeli?
Yas bitti Hürrem. Haremde devamlılık esastır. Maziye takılıp kalamayız.
Yeni bir nizam kurulacak. Sana tavsiyem buna uyum sağlaman. Aksi halde bertaraf olursun.
İlk icraatında validenin dairesine geçmek mi oldu? Şehzademden daha mı kıymetlisin? Neden benim oğlum için hala daire açılmıyor?
Mustafa'm sancağa çıkar çıkmaz onun dairesini Şehzade Mehmet'e tahsis edeceğim. Ben buraya geçince kendi dairemi de Gülfem'e.
Mahidevran, Allah senden razı olsun. Her şeyi düşünmüşsün. Sümbül.
Sultanım.